Günaydın. Bugünkü dersimiz matematik 9. sınıflı. Devam ederiz yeni dersle. Ve dersimiz olarak oran. Daha doğrusu oran ve orantılık için artık okumuşuk daha evvel. Ona göre şimdiye kadar birkaç ders işledik yüzdelerden ve tekrarladık yüzdeleri. Şimdi vardır aynısını yapalım oranla. Demek birkaç ders vardır. İşleyelim oran ve orantıyla ve ona göre tekrarlayalım aynısını. Demek oran olayını veya ölçektir. Ne zaman biz karşılaştırırız iki veya fazla grup veriler birbirine göre ki gösterelim genelde kaç kısıma ayrılır bazı şeyler veya ne kadar ne şekildedir fark aralarında, birisi ise daha büyük diğerinden kaç defadır daha büyük vesaire. Demek oranı gerçek hayatta genelde kullanırız. Ne zaman örnek bir yemek tarifinde bakarsak olabilir olsun ne bileyim su, un, şeker, tuz arasında oran. Diyelim bir bardak, her bardak suya atılır ne bileyim 100 gram un vesaire vesaire. Diğer taraftan vardır örnek tarih dedim pardon, coğrafya haritaları ile, daha doğrusu haritalarda genelde sağ köşede aşağısında veya sol köşede de olabilir. Yazar ne kadardır ölçek, o ne gösterir? Ne kadar defa küçükletilmiştir her şey. Demek gerçek hayata göre ne kadardır harita daha küçük. Ki ona göre biz haritanın yardımıyla tam sayıları, tam olarak mesafeleri gerçek hayatta bulabiliriz. Demek genelde ne zaman örnek alırsak ki vardır diyelim vardır 3 tane kırmızı misket. Demek 3 kırmızı misket ve 7 tane beyaz misket. Demek oranını belirleyelim. Demek bunlar deriz ki <laughs> yazarız nasıl bölmek olarak. Zaten genelde bölmektir bir çeşit oran, daha doğrusu bir çeşit orantı. Demek burada misket sayısıdır 3 bölü 7 birbirine göre. Demek budur. Kırmızı bölü beyaz oranı. Şimdi ne kadardır kırmızı misketin sayısı toplamdan? Demek biz burada görürüz ki toplam kaç kısım vardır. Hep sayıları oranımızda ne yazmışık? Toplarız ki bulalım toplam kısım sayısını. Demek görürüz ki 3 kısım kırmızı, 7 kısım beyaz. Demek toplam kısım sayısıdır 10. Hem şimdi kırmızı misket sayısı yazarız kesir şeklinde şimdi buna göre. Demek kırmızı misket sayısıdır 10'da kaç?
Ondan 3 tane. A diğeri de demek beyaz misket sayısı olarak onda 7. Hem hepten tabii ki verir onda 10. Daha doğrusu bitevi oranımızı bu durumda. Demek bu şekilde biz açıkladık veya kıyasladık iki tane değişik grup birbiriyle. Eşi bazı defa biz diyelim yapabiliriz. Ayıralım bir şey oran belli bir orana. Örnek 2352 denarın 3 bölü 4 bölü 1 orantıya ayır. Bu ne demektir? Ki bu 2352 denarı ayırırız diyelim 3 grup paraya. Demek birinci grupta koyacağız 3 kısmını hepten paradan. Diğerine koyacağız 4 kısmını, hem sonuncusuna koyacağız sadece bir kısım. İlk şey ne yaparız? Dur bakalım hepten hep kaç tane kısım vardır. Demek kısım sayısı der 3 artı 1 artı 4 odur 8. Hem şimdi ilk önce biz mecburiyez bulalım sadece bir kısım değeri. Demek ayırırız 2352 böleriz 8 ile. Ne zaman böleriz bunu 8 ile? Gelek 23'te 8'ler vardır 3 tane. Yok 2 tane. 3 tane de 24. Demek burada gelir 16. Çıkarırız onu. 4 M3 yapar 7. 75'te 8'ler sonra vardır 9 tane. O yapar 72. 72 M32 de olarak 4 tane. 290. Demek burada gerek 294. Şimdi bir kısmı bulduk. Hem şimdi bu orantımızı burada ne vardır? Hep kısmının yaparız. Bir taneyi bulduk direkt. Demek şimdi ne yapayız? Sadece o bir taneyi demek 3 kısım eşit olarak 294 defa 3. O yaparak 3 defa 4 12, 1 aklımızda 3 defa 7, 3 defa 9 27, M1 28, 6, M2 882, hem sonuncusu 4 kısım eşit olarak 294 defa 4, o yaparak 16 bir akılda 37 3 akılda 1176. Demek toplam orantımızı ayırırsak der 1176 bölü 882 bölü 294. Demek budur orantımız 3 bölü 4 bölü 1. Acaba buraya kadar bunu anlarız. Efendim?
Nasıl düşünürsün bölmekle? 2352. Niçin? Demek bunu. Demek bölemeyiz hep direkt. Niçin mecburiyez bakalım bitevi o şeyde. Diyelim orantılar ne zamandır? Biz her zaman bakarız bitevi orantıda ne kadardır. Hem ondan sonra bakarız nasıl ayırayız. Demek nasıl bakabiliriz diyelim başka bir örnekle. Başka bir örnekle örnek diyelim. Eğer karşılaştırırsak bir sınıfta. Diyelim bir sınıfta erkek ve kız sayısını. Ve eğer dersek ki erkekle kız sayısı örnek vardır. Her üç erkek, daha doğrusu her üç kız öğrencide vardır iki tane erkek öğrenci. Demek orandır 3 ile 2. O demektir ki 6 kız öğrenci var ise vardır 4 tane erkek öğrenci. Giderse gene daha bir defa 9 tane olursa kız öğrenci olarak 6 erkek öğrenci. Demek her zaman biz oranla ne zaman işleriz? Bakarız bitevi gruba ne vardır. Demek bitevi toplam sayıya ne bulunur bir oranda. Ona göre böleriz bitevi kısım sayısıyla, daha doğrusu bitevi oranın toplamı ile. Demek her zaman ne zaman ayırırız bir şey belli bir oranda mecburiyez bakalım bitevi kısımlar sayısı ne kadar olarak. Niçin biz demeyiz ayıralım 2352 denari 3 kişiye. Diyelim ve ona göre bakalım hepsi onlardan kaçer para alayak. Eme yok deriz ayırırız 3 kişiye ama insan A alayak 3 kısmını bitevi paranın, insan B'nin içindir ne bileyim en çok işledi alayak daha fazla para. Ha insan C demek üçüncüsü hiçbir şey yapmamış idi, ondan ona vereyim en az para. Hem görürüz ki ayrılırlar. Daha doğrusu burada bunun yerleri şey gördüm ki yanlıştır. 882'ler ilk. Sonradır 1176. Sonradır demek 3 bölü 4 bölü 1. Demek bu şekilde ayırdık. Belli bir kısım parayı ayırdık daha fazla o şey. Şimdi aynı zamanda nasıl ne yapardık? Kısaltmak normal kesirlerde kısaltmak olabilir hem orantıda, daha doğrusu hem ölçeklerde ne işleriz. Demek oranlarda kısalma Kısalma kesirlerde gibi oluşur. Örnek. Alalım bir grup sayı. Diyelim vardır 12 bölü 24 bölü 18. Demek vardır oranımız 12, 24, 18. Eğer bunları hepsini bakarsak hangi sayıyla bölebiliriz? Aynı vakitte üçüsünü. Bölebiliriz 3 ile. Bölebiliriz 6 ile ama yapayız 3 ile. 12'yi 3 ile ne zaman böleyimdir? 4. 24'te vardır 6. 18'de vardır. 18'de 3 ile böleriz. Evet, evet, evet. 18'de de 6. 4 bölü 8 bölü 6. Şimdi gene böleriz. Olsun. En ben de. 2 ile şimdi bölebiliriz. Demek olarak 2 bölü 4 bölü 3. Ve bu orantımızdır en sadeleştirilmiş şekli. Demek kısaladık hepsini sırayla. 12 oldu 4, 4 oldu 2. Veya direkt gidebilirdik. 12'den 6 var vardır 2 tane. 24'te 6 var vardır 4 tane. Ve 18'de 6 var vardır 3 tane. Ve bu şekilde gösterdik ki nasıl yapılır oranlarda kısaltma. Demek aynı nasıl ne işleriz. Bazı defa olarak oran grupları ne birbiriyle derler eşit. Geçeyim burada yeni sayfaya. Örnek. Örnektir 35 bölü 84 ve 60 bölü 144 oranlarını karşılaştır. Karşılaştır ve eş değerli olup olmadıklarını belirle. Demek şimdi vardır iki grubumuz. Demek ilk önce bakarız birincisini. 35 ile 84'ü ne kayla kısalayabiliriz? Yok vardı sayını bölebilir. 7 ile bölebiliriz. 35'te 5, 7'ler vardır. 5 tane. 12 defa 7 yapar. 84. Diğer tarafta vardır 60 bölü 144. Bunu ne kayla kısalayabiliriz? 12 ile. Ole, ole. 12 ile olur. 60'da 12'ler vardır. 5 tane. 12 defa 12 yapar. 144. 4, 100, demek 5 bölü 12. Demek nasıl?
Ama yok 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 yok. Yapamazsın onun için bunlara aralarında demek çıkarmak delder aynı. Ona göre yok. Şey yapamayız. Bu oranlar eşittir. Daha doğrusu denk. Demek bu şekilde gösterdik ki bazı defa ne zaman karşılaştırırız iki o şey. Demek ne demektir olsun eşit oran? Gerçek hayatta eşit orandır. Örnek eğer 10 ne bileyim 20 gram smoky ise 10 dinar, 40 gram smoky daha büyük paket olsun 20 dinar. Demek olmasın daha ucuz ise daha pahalı, eğer alırsan aynı ürünün daha büyük veya daha küçük şeklini. Genelde diyelim ne kadar daha çok bir şey, daha büyük bir hangi bir şey satlanırız gerçek hayatta bir şeyden, o kadardır daha ucuz. Demek karşılaştırırsak. Demek daha ucuzdur satlanasın 5 kilogram köpek yemi ne ki nedir satlanasın 5 defa birer kilogram aynasından. İçin daha küçük paketlerde genelde orantı olarak daha fazla vardır üzetere. Ondan sonra vardır daha bir tip. Efendim? Nasıl? Kısaladık. Demek 60'ı böldük burada 12 ile ne yapar 5 tane. 144'te 12'ler vardır 12 tane. Demek burada böyle 12 ile kısalandı. Burada 7 ile kısalandı. Demek ki gösterelim giderler bunlar eşit. Evet. Ondan sonra bazen biz ne zaman karşılaştırırız oranları, isteriz getirelim bir değişik şekilde ve bu şekilde deriz bireysel oran. Bireysel oran, daha doğrusu 1 bölü n veya n bölü 1 oran şekli. Şimdi bunu bakayız bir örnekle. Diyelim A okulunda 565 öğrenci ve 27 öğretmen var. B okulunda 840 öğrenci ve 37 öğretmen var. Hangi okulun öğrencilerin öğretmenlere göre daha küçük oranı vardır? Demek isteriz karşılaştıralım.
<coughs> İsteriz karşılaştıralım. Ne kadar olarak demek daha basit şekilde ne kadar örnek öğrenci vardır her bir öğretmen sayısına her iki okulda. Demek bunu ki yapalım. Yapabiliriz birkaç şekilde. Demek şimdi için yaparız öğrencilerin öğretmenlere göre sayısını. İsteyeceğiz gösterelim direkt olarak demek eğer bir öğretmene ne kadar öğrenci gelecek. Demek bireysel oranların amacıdır basitleştirelim oranı öyle bir şekilde ne bir tarafında oranın her bir defa olarak bir bitevi. Niçin eğer bakarsak bu sayıları 565 ile 27'yi yoktur bir hangi ortak bölen ki kısalatıralım. Aynı durumda aynı problem olarak diğer tarafta 840 ile 37. Yani yoktur ortak bölenleri ve biz bu oranları bölemeyiz ki getirelim bakalım eşit bir hangi daha basit duruma. Onun için şimdi burada alayız bunu gösterelim nasıl x öğrenci ile demek x öğrenci ile bir öğretmen. Nasıl n öğrenci pardon. N öğrenci sayısına gelirse bir öğretmen. Nasıl yapayız bunu? Demek dikkat edersek burada n bölü 1 bu durumda şimdi ne zaman bakayız? 565 efendim? Yok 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 yok. Bölmeyiz birle. Demek bu şimdi düşünün ki burada kullanırız bölme işaretini ama bölmeyiz. Demek deriz ki vardır 565 öğrenci 2.27 öğretmen. E şimdi ki bunu getirelim n bölü 1 şekline her iki sayıyı vardır bölelim 27 ile. Eğer 27'yi bölersem 27 ile gelecek 1. 565'i bölersek 27 ile bakalım ne kadar gelecek. Demek evet. Demek şimdi 565 bölü 27 burada gelecek. Şimdiki zaman bakımından kaybettim çok kullanayım hesap makinesi. 565 bölü 27 gelir 20.92 20.9 alayız. 20,9. 27 bölü 27 zaten yapar 1. Demek A okulunda Bireysel oran demek olarak 20,9 2.1. O demektir ki her bir öğretmene, demek bir sayısıdır burada öğretmenin sayısı için ikinci sayımızdır oranda. A birinci sayımızdır öğrenci. Demek her bir öğretmene gelir ortalama olarak 20.9 öğrenci. Tabii şimdi burada gerçek hayatta bakarsak olarak ya 21 öğrenci ya 20 tane. Demek olamaz olsun yarısı veya belli bir kısmı bir öğrencinin. Olamaz birisi olsun iki, belki iki tane Teams dersine girer aynı vakitte ondan. Demek bireysel olarak deriz ki her bir öğretmene vardır 20.9 öğrenci ortalama olarak. Bakalım B okulunda ne olarak. B okulunda şimdi aynıdır. Demek aynı mantıkla işleriz. Vardır 840 öğrenciyle 27 öğretmen. Yok, 37'ler o birisinde. 37 öğretmen. Ne yaparız? Her iki sayıyı böleriz ikinci sayıyla. Demek bu durumda ikinci sayıdır 37. Hem o olarak 840 bölü 37 geleyek 22,7 22,7 bölü 1. O demektir ki B okulunda 22,7 öğrenciye bir öğretmen var. Ona göre orantı 22,7 bölü 1'dir. Acaba bunu anlarız nedir? Ne yaptık? Hem şimdi kıyaslarsak hangisi demek biz aynı nasıl kesirler? Kıyaslayabiliriz hangisidir daha küçük. Niçin bir sayımız orandadır daha eşit. Demek niçin bir sayısıdır her ikisinde eşit. O vakit direkt kıyaslayabiliriz. Aranırdı daha küçük oran hangisinde var? Daha küçük orandır A okulunda. Demek nasıl? Demek eğer oranlar değilse aynı kıyaslayamaz. Demek oranlardan bari bir kısım değilse aynı kıyaslayamayız. Mecburiyuz getirelim. Onun için kullanırız bu bireysel oran şeklini. Ve getiririz ya 1 bölü n ya n bölü 1. Demek ödeve göre yerlerini karşılaştırırsak iki şeyin. Demek her bir defa ki getirelim 1 bölü n veya n bölü 1 şeklini her iki sayıyı oranda böleriz 1 ile.
Örnek bakarsak bu 5 bölü 12'de. Hem 5 bölü 12 ödevini getirebiliriz. Diyelim yazalım 1 bölü n şeklinde. Ne yapayız? Diyelim her iki sayıyı böleyiz 12 ile. Örnek 5'i bölersem 12 ile gelir 0,41. 12'yi bölersem 12 ile gelir 1. Demek burada budur aynı nasıl 0,41 bölü 1. Demek 2.1. Demek unutmanın ki o 2 nokta aynı nasıl kesirlerde bir çeşit bölmek veya oranı belirler. Daha bir grup ödevimiz vardır. Demek bugünkü derste kısa olarak anarız hep değişik tip ödevleri. Ondan sonra yavaş yavaş işleyeceğiz değişik ödevler. Bakalım böyle. Demek budur ne zaman karıştırırız. Diyelim ne yazar burada? Ivo 240 mililitre kırmızı boyayı da kullanmayacağız adlar böyle. 240 mililitre kırmızı boya 560 mililitre beyaz boyayla karışmış. Karıştırılmış. Tamam. Diğer yerde 0,75 litre kırmızı boya 1,25 litre beyaz boyayla karıştırılmış. Tamam. Hangi boya karışımında daha büyük yüzdede kırmızı boya vardır? Demek şimdi oranlarımızı biz göstereyiz, dönüştüreyiz, daha doğrusu yüzdelere. Demek ki dönüştürelim yüzdelere. İlk peşim yazarız oranımızı. Dır 240 devam kırmızı işaretleyeyim kıylen bölü 560 beyaz bir grupta. Diğerindedir yapayız mililitreleri daha kolay. Daha şey, bırakayız aynı. 7, 0,75 litre kırmızı ve 1,25 beyaz. Haydi yazalım böyle karıştırmayalım. Kırmızı ve beyaz. Demek şimdi yapalım bunu yüzdeler. Ne yapardık ne zaman isterdik bulalım bir hangi yüzde. Toplam bir grupta bakardık araştırdığımız grubun sayısını.
Demek burada toplam ne kadardır bu ikisinin? 240 560 yaparak 800. Demek 800 mililitrede hepten hep. Demek yeni karışımdır 800 mililitre. Toplamdır 800 mililitre boya. Diğerinde olarak toplam 2 litre görebiliriz ki. Demek veriyedir toplam 2 litre boya. Demek 800 mililitrede vardır 240 mililitre kırmızı. Hem şimdi bunları böleriz. 240 bölü 800 yapar 0,3. O eşittir %30. O ne? Diğer tarafta şimdi 0,75 bölü 2. Daha doğrusu 0,75 bölü 2 yaparak 0,375. O yapar 37,5. Demek %37,5. Ve bu durumda görebiliriz ki ikinci o şeyde, ikinci deyim kantada ne karıştırılmıştır iki boya çeşidi vardır. Biraz daha fazla kırmızı boya birincisine göre. Demek ne yaptık? Oranın yardımıyla bulduk. Dönüştürdük oranı kesire. Kesiri dönüştürdük ondalık sayı, ondalık sayıdan geldik yüzdeye. Hem şimdi bu boya karışımlarında bulduk. Hangisinde vardır daha fazla diyelim bir renkten diğer rengine göre. Bunu diyelim bir örnekle bakabiliriz ve genelde güzel bu çeşit bakalım. Diyelim ne zaman satın alırız değişik ürünler, daha doğrusu yemek genelde. Çeşit diyelim bakarsak örnek vardır. Bir taraftan vardır daha pahalı brand olarak diyelim Nutella'yı alayım nasıl örnek. Diğer taraftan diyelim vardır bir hangi Makedonya ürünü nedir çok daha ucuz diyelim ne bileyim agrokrem veya neyse bir hangi bir şey. Ve karşılaştırırsak her ikisinde oranlarını değişik malzemelerin ne kullanılır ki yapsın aynısını. Genelde demek ne kadardır daha ucuz bazı malzemeler, bazı ürünler yemek bakımından o kadardır daha büyük ihtimal olsun diyelim daha zararlı veya daha az, daha zararlı maddeler olsun içinde veya daha fazla şeker olsun, daha az olsun başka bir şeyden vesaire. Eminim ki eğer o iki ürününü andım karşılaştırırsak ki Nutella'da diyelim olarak çok daha büyük fındık oranı ne ki nedir diğerine göre ve genelde Onun için diyelim olarak daha pahalı veya daha kaliteli. Veya diğerinde olabilir olsun fazla şeker, fazla yağ vesaire. Demek her bir defa biz karşılaştırırsak iki tane bir şey, genelde yemek tariflerinde kullanılır bu çeşit oranlar ne zaman karıştırılır. Ama olabilir hem nasıl burada boya karışımında, olabilir olsun beton karışımında ne kadar su vardır, çimento vesaire vesaire. Demek oranlarla vardır gelen hafta işleyelim birkaç ders. Demek ona göre ki yavaş yavaş hep her bir çeşit ödevde demek her bir çeşit ödevde geçelim değişik olayları. Hem zaten onunla tamamlarız konumuzu. Demek bu konumuzda yakın hep yüzdeler ve oranlar, ona göre bir hafta gelen hafta olarak hep bu çeşit ödevler. Acaba vardır kimsenin bir hangi sorusu dersle ilgili? Bakın sadece iş defterinde oran hangi sayfaydı? İş defterinde sayfa 89'dan 92'ye kadar. Tamam. O zaman yarısını şimdilik vereyim. Ondan sonra diğer yarısını bakayım gelen hafta hem derste olarak. Demek sayfa 89 ve sayfa 90 olarak ev ödeviniz gelen derse kadar. Bugün için bu kadar. Gelen derse kadar güle güle.